Merhabalar, size kafama uzun zamandan beri takılan bir soru soracağım. Mustafa Kemal Atatürk hakkında görüşleriniz ve de Türkçe ezan ve de Kur'an tercümesi hakkında görüşleriniz nelerdir?
Şimdi ölmüş olan insanlarla ilgili elimizdeki bilgiye göre konuşuruz. Mesela Musa Aleyhisselam'a işte Firavun'a geldiği zaman peki ya babalarımızın durumu ne olacak dedi. Dedi ki onların durumu Rabbim katındadır. Rabbim ne yanılır ne de yanlış bir şey yapar. Dolayısıyla Atatürk ve diğer insanlar, bir kere bir insan hakkında imanı küfrü konusunda bizim söz söylememiz haddimizi aşmamız olur. Çünkü son ana kadar durumunu takip etmiş olacaksın ve söyleyeceksin. Aynen Musa Aleyhisselam'ın söylediği gibi söyleriz. Allahü Teala o Allah'ın kuludur. Onun durumunu Allah'tan başka hiç kimse bilmez. Allahü Teala ona karşı yanlış yapmaz. Allahü Teala yanılmaz da. Dolayısıyla ondan dolayı Allahü Teala bak İbrahim Aleyhisselam'ı ve evladını anlattıktan sonra şöyle diyor. İşte Bakara 133 132 olacak galiba. Diyor ki tilke ummetun kad halet leha ma kesebet. Bunlar bir toplumdu. Geldi gittiler. Bitti. Onların kazançları kendilerine ve lekum ma kesebtum, sizin kazancınız da size. 134. Ve la tuselûne amma kânû ya'melûndu, değil mi? Onların yaptıklarından sorulacak değilsiniz. Dolayısıyla bizim o konularda konuşmaya yetkimiz yok. Evet. Ha ne dedim bir de? Türkçe ezan. Ezanın Türkçesi olmaz. Neden olmaz? Çünkü ezan bir simgedir. Yani bir yerde gittiniz Paris'e, baktınız ki bir yerden bir ses geliyor. Diyor c'est le plus grand, diyor c'est le plus grand. Bunlar şarkı mı söylüyor acaba dersin, değil mi? Bir Arap da Türkiye'ye geldiği zaman Allah en büyüktür, Allah en büyük. Tamam, bir Allah'ı duyuyorum ama ne dediklerini bilmiyorum dersin. Ama dünyanın neresinde Allahu Ekber, Allahu Ekber diye ezan okunursa, namaz olmuş, bak burada demek ki bir de cami var. Bunlar birer simgedir. Şimdi şuraya yakanıza bir İstanbul Üniversitesi'nin şeyini takıyorsunuz. Birisi, siz o üniversitede misiniz diyor. O birer simgedir. Onların tercümesi olmaz. Ha, anlamını bilmemiz çok iyi olur elbette. Hiç unutmuyorum. <laughs> Hacca beraber gittiğimiz hacılardan bir tanesi demiş ki, hocam ne? Bunlar Türkçe ezan okuyor.
Zaten bizim arkadaşlar da şey yapmışlardı, bir sokak röportajı yapmıştınız. Ezanın Türkçesi olur mu diye ne cevap veriyor? Ezan zaten Türkçe. <laughs> Yani ne demek? Mesajını ben alıyorum demektir. Tamam mı? Başka ne?
Bir de Kur'an tercümesi hakkında sormuştum hocam.
Tabii ki Kur'an-ı Kerim elbette bütün dillere tercüme edilmek zorundadır. Çünkü Allahü Teala İbrahim Suresinin 4. ayetinde diyor ki: "Ve ma erselna min rasulin illa bilisani kavmi." Gönderdiğimiz her elçiyi ya da elçinin tebliğ edeceği sözleri kavminin diliyle göndeririz. Dolayısıyla Muhammed Aleyhisselam tüm insanlara elçi olarak gelmiştir. Ayette vardır. Kâfeten linnas diye. O zaman tüm dillere doğru tercümesinin yapılması gerekir. Asırlardır Kur'an bir kenara itilmiş. Allah'a çok şükür şimdi zamanımızda artık gençler çok ciddi manada sorgulamaya başladılar. Çünkü onların kaybedecekleri şeyler yok. Yaşlılar biraz zorlanıyorlar, az böyle orta yaşlılar falan. Ben bunu söylersem işimden olurum, şuradan olurum, buradan, ama gençlerin öyle bir dertleri yok. Onlar ulu orta sorguluyorlar. İnşallah bu sorgulamaları çok büyük faydalara sebep olacak ve dosdoğru mealler inşallah ortaya çıkmaya başlayacaktır. Mesela şimdi buradan bu Diyanet'in 2017'de yayınladığı meali orada gördüm. Ya biz bunu en az 10-15 sene önceden ortaya koyduk. Bunların tamamı bizi çok iyi tanıyan insanlar. Kendileriyle, bunların en büyükleriyle belki 30 senemiz geçmiştir ilmi toplantılarda. Ne oluyor? Bu kadar yapılan çalışmaları niye görmek istemiyorsunuz? Ama biz Diyanetiz. Görürüz ahirette sizin ne olduğunuzu, durun.